Trabzon'a son dönemlerde biraz ara ara uğruyorsunuz. Çünkü yüreğimiz yanıyor. Kalbimizin bir tarafı hep kardeş şehir Maraş'ta ve etrafındaki 10 ilde. Gerçekten tüm Türkiye'de Trabzon bir markaydı. Yardımseverlikte de bir marka oldu. O bölgede küçüklerin Murat dedesi, büyüklerin Murat abisi oldunuz. Kimilerinin kardeşi oldunuz. Son durum nedir? İlk iftarı da orada yaptınız. Oradaki son durum nedir?
Yani deprem bölgesinde tabii her geçen gün çok şükür yaraların sarılması anlamında, eksiklerin giderilmesi anlamında mesafe kat ediyoruz. Devletimiz bütün gücüyle görevi ifa ediyorlar. Dolayısıyla el birliğiyle hakikaten çok kısa sürede deprem bölgesinde şartların iyileştirilmesi anlamında çok gayret gösterildi ve çok güzel işler yapıldı. Sayın Cumhurbaşkanımız da sık sık bölgeyi ziyaret ediyorlar. Biz gittiğimizde de Maraş'ta programı vardı. İşte dün Hatay'daydı. O da sürekli bölgeyi belki üçüncü kez, dördüncü kez gezip yapılan çalışmaları yerinde görüp denetliyor. Gerekli talimatları da bakanlarımız aracılığıyla veriyor. Biz de Trabzon olarak bölgede ilk günden itibaren varız biliyorsunuz. Sadece Trabzon Büyükşehir Belediyesi olarak değil, Trabzon olarak varız biz orada. Yani Trabzon'dan yapılan işte belki bu mekanın da kullanıldığı o yardımlar hakikaten insanların dilinde hala ve Trabzon olarak bütün bölgede depremzede kardeşlerimizin gönlüne girdiğimizi ben görüyorum. O bakımdan Trabzon halkına tekrar teşekkür ediyoruz. Biz bölgede olmaya devam edeceğiz. Orada Ramazan'da da bir büyük çadır kurduk. Ortalama günde 1000-1500 kişiye hem iftar hem sahur verecek şekilde orada vaziyet aldık. İlk iftara biz de katıldık. Ortahisar, Akçaabat ve Arsin Belediye Başkanlarımızla beraber çok duygulu anlar, duygusal anlar yaşadık oralarda gerçekten. Allah memleketimize bir daha böyle acılı günler, afetler yaşatmasın.
Trabzon'daki açılışlara, oradaki çalışmalar bir gecikme olmasına vesile olacak mı? Seçime kadar yetiştirecek mi?
Yani biz seçime kadar o açılışları yetiştirebileceğimize inanıyoruz. Arkadaşlarımız burada yoğun bir gayret içerisindeler. Yani otogardan Ganita Faroz'a, Kadınlar Hali'nden işte diğer yatırımlarımıza, bilim merkezine, Avrasya Pazarı'na kadar birçok yatırımı inşallah Kadın Yaşam Merkezi ki hemen buranın komşusu biliyorsunuz. O vaat ettiğimiz, daha doğrusu açıkladığımız bütün yatırımları inşallah seçim öncesi hizmete almış olacağız.
Başkanım, bugün AK Parti'nin bayram günü, temayül günü, teşkilat kantarına çıkıyor herkes. Taban istediği zaman oluyor. Sizin de isminiz zikredildiğinde ilk zaman adaylık için gerçekten taban kabul etmişti. Sizi iyi karşılamıştı ve belediye başkanısınız. Şimdi 6 kişilik milletvekili aday listesi oylanıyor. Siz şehirde durumu nasıl görüyorsunuz? Nasıl bir liste ile Trabzon 4'ü 5 yapar AK Parti açısından söylüyorum. Sizin gözleminiz nedir? Bugünkü heyecanı yorumlar mısınız?
Gerçekten yani 22 yıl iktidarda olan bir partinin Seçimler öncesi listesini belirlerken oluşan heyecanı görmek gerçekten büyük bir mutluluk benim için. Yani partimize olan ilginin de bir göstergesi, bir tezahürü. Dışarıda da çok sayıda insan var. Sabahtan beri çok sayıda kişi geldi, oy kullandı. Büyük bir heyecan var. Aday adaylarımızın sayısı çok fazla. İyi nitelikli aday adaylarımız da var. İnşallah bunlar tabii partimizin demokratik araçları esasında kendi içinden çıkaracağı aday adaylarını belirlerken teşkilatlarının fikirlerini alması çok kıymetli. Bu bakımdan temayül çok önem verdiğimiz bir husus. İnşallah biz de birazdan oyumuzu kullanacağız. Ama Trabzon'u biz tanımlarken biliyorsunuz en çok övündüğümüz tarafı nitelikli insan yetiştirme kabiliyeti ve kapasitesi. Dolayısıyla burada partimize müracaat eden aday adaylarının da bu manada işlerinden en ideallerini inşallah teşkilat olarak bir işaret edeceğiz. Bu tabii sadece bu bir belirleme değil, sadece bir işaret. Evet. Genel merkezimiz başka birçok faktörü de dikkate alarak ama temayülü de ciddi şekilde dikkate alarak inşallah bu adayları belirleyecek. En iyi şekilde belirleyip inşallah buradan geçmişe göre, 2018 seçimlerine göre daha iyi bir neticeyle bu seçimlerden ayrılmayı hedefliyoruz.
Son soru, Zorluoğlu anketlerde ilk 3'te 4'te çıktı milletvekili olarak görmek istenilen kişilerde. Size bir teklif yapıldı mı veya siz niyetlendiniz mi? Şu anda şu var, son dakika istifa etseler bile aday olabilirler çünkü düz vatandaş oluyorlar.
Yok.
Bu mümkün mü?
Yok, benim bildiğim kadarıyla mümkün değil, onu söyleyelim. Yani kamu görevlilerinin belli bir tarihe kadar istifa etmiş olmaları gerekir.
Geri dönmek için.
Hayır, biliyorsunuz belediye başkanları geri dönmez.
Evet.
Yani normal kamu görevlileri için var o.
Dönmeyi düşünmemek üzere bir istifa.
Hayır, belediye başkanları zaten o süre içerisinde istifa etmek zorundaydılar.
Anladım.
O süre geçti, artık o iş bitti.
Bitti.
Şimdi bizim açımızdan değil ama neticede biz burada AK Parti'nin güçlü bir siyasi figürüyüz.
Evet.
Elbette bütün seçim saati boyunca elimizden gelen bütün gayretle hem Sayın Cumhurbaşkanımızın tekrar seçilmesi hem de buradan en fazla sayıda milletvekili almamız için elbette çaba sarf edeceğiz. Bütün gücümüzle alanda olacağız. Buna sizler de şahit olacaksınız. Allah hayırlı eylesin yani.
Aday olmasan da birinci sıra.
Ya elbette, aynen öyle. Yani bu bizim vazifemiz, bize güvenip bizi buralara getiren Sayın Cumhurbaşkanımıza ve partimize karşı boynumuzun da borcu bütün imkanlarımız ve gücümüzle. Elbette kamu imkanlarından bahsetmiyorum. Şahsi imkanlarımız ve gücümüzle inşallah partimizin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında seçim günü neticeyi alana kadar beni göreceksiniz.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sağ olun, var olun.
Ben size teşekkür ederim. Sağ olun.